Koronadan uzak kalmak için kendimizi burada karantinaya aldık. Umarım tez zamanda Allah'ım bu korona sıkıntısından dünyayı, ülkemizi kurtarır. İnanıyorum ki tez zamanda bu gerçekleşecek. Lütfen evlerimizden çıkmayalım. Evlerinden çıkanlar da köy evlerine, yine köyde evleri varsa ancak bu şekilde. İnanın oksijen çok iyi geliyor. Ama tabii insan yok. Herkes evinde, herkes odasında. Biz de böyle kendimizi burada karantina altına aldık. Umarım tez zamanda korona sıkıntısından da kurtulacağız. Sadece morallerimizi yüksek tutalım. Canımızı sıkmayalım. Duamızı edelim. Tez zamanda Allah'ım bizi bu beladan, bu sıkıntıdan, bela da demek istemiyorum. Bu sonuçta Allah'ın verdiği bir şey. Tez zamanda bu sıkıntıdan bizleri kurtarsın Allah'ım inşallah.